Burak hocanızın kuponu yattı.
Aferin çocuklarım sizlere, ne güzel, ne mutlu. Türkçe alanında birincilik kazanan iki tane okulumuz var.
Evet.
Türkçe alanında birincilik ödülü kazanan ilk okulumuz.
İlkokul kazandı.
Muğla Bilim ve Sanat Merkezi Mehmet Kaan Karataş. Ve Türkçe alanında ikinci birinciliği kazanan Manisa Salihli.
İşte bu! Geldi birincilik. Bravo!
Hadi gidin, hadi gidin.
Bravo!
Ve artık yazılım alanıyla birincilerimizi de tamamlıyoruz.
Hadi kızlar.
Yazılım alanında birincilik ödülü kazanan, ben de biz neredeyiz diyorum. Haydi kuvvetli bir alkış.
Çok özür diliyorum. Şöyle geçebilir miyim? Teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimize takdimi gerçekleştirmek üzere Rektör Vekilimiz Profesör Doktor Sayın Turan Karadeniz hocamızı davet ediyoruz. Geleceğin bilim insanlarına bugünün bilim insanı tarafından ödülleri takdim ediliyor. Her biriniz çok güzelsiniz. Her birinizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. İyi ki şehrimize geldiniz. İyi ki konuğumuz oldunuz. İyi ki 23 Nisan'da coşkunuzu bizimle paylaştınız. Sakın üzülmeyin. Başladığınız işlerin ve yolun devamını getirin. Her birinizle gurur duyuyoruz. Değerli misafirlerimiz, 18. Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri İzmir Bölge Yarışmamızın finallerimiz sahnede. Tüm Hazirun'u Sayın Kaymakamımızın liderliğinde sahnemize davet edeceğiz. Diğer derece alan öğrencilerimizi bir kez daha tebrik ediyoruz. Ve evet, Sayın Kaymakamımız ve kıymetli Hazirun, tüm birincilerimizle birlikte sizleri mutlu fotoğraf çekimi için sahnemize davet ediyoruz.